on R P, yirmi R P, otuz R P cihazlarımız e, menüleri aynıdır. Menülerde herhangi bir değişiklik yok. Menüye girmek için kare tuşuna basılı tutuyorum. Fabrikasyon şifresi bir, iki, üç, dört, beştir. Kare dediğim zaman menüye giriş yapmış olurum. Bu fabrikasyon şifresini değiştirmek için sıfır tuşuna basıyorum ve yeni şifreye giriyorum. Yine beş hane olacak şekilde şifremi girip kareye basıyorum. Tekrar şifremi girip kareye basıyorum. Şu an fabrikasyon şifremiz değişmiş oldu. Tekrar kareye basılı tuttuğumda cihaz menüden çıkacaktır. Cihazımızın yine fabrikasyon kapı açma şifresi seksen sekiz seksen sekizdir. Şu an seksen sekiz seksen sekiz kare yaptığım zaman cihazımız e, tetik verip kapıyı açacaktır. E, seksen sekiz seksen sekiz şifresini, yani fabrikasyon şifresini değiştirmek için de yine kare tuşuna basılı tutuyorum ve menüye giriş yapıyorum. Menüye giriş yaptıktan sonra beşe basıyorum. Yeni şifremi giriyorum. Kareye basıyorum. Tekrar yeni şifremi girip kareye basıyorum. Ve tekrar kareye basıp menüden çıkış yapıyorum. Yeni şifreye girip kareye bastığımızda cihazımız tetik vermiş olacaktır. Cihazımıza kart tanıtmak için yine kare tuşuna basılı tutuyorum. Master şifremizi giriyorum. Kareye basıyorum. Cihazın menüsüne giriş yaptıktan sonra bire basıyorum ve tanıtmak istediğim kartı gösteriyorum. Eğer birden fazla kart tanıtacaksam bütün kartları peş peşe gösterip tanıtabilirim. Yine kare tuşuyla çıkış yapıyorum. Şu an kartı gösterdiğimde cihazımız tetik verecektir. Kartları silmek içinse kare tuşuna basılı tutuyorum. Yine master şifremi giriyorum. Yani menüye giriş yapmış oluyorum. ikiye basıyorum ve tanıtmış olduğum kartı gösterdiğim zaman bu kartı silmiş oluyorum. Artık kartımızı tanımıyorum. Cihazın tetik süresini değiştirmek için de yine menüye giriş yapıyorum.
Menüye giriş yaptıktan sonra dörde basıyorum. İki hane olacak şekilde tetik süresini giriyorum ve kareye basıyorum. Cihazımızın tetik süresini de değiştirmiş oldum. Cihazımızı e, fabrika ayarlarına, yani varsayılan şifrelerine çevirmek içinse cihazımızı açıyorum. Cihazımızın arka kapağını çıkartıyorum. İçerisinde bir adet e, reset butonu vardır. Öncelikle elektriğimi kesiyorum. Reset butonuna basılı tutuyorum. Daha sonra elektriği veriyorum. Cihaz şu an yeşil ışığı yanıp sönüyor ve fabrika ayarına dönmüş oldu. Bu videomuzda kilit bağlantısından e, bahsedeceğiz. E, ancak kilidi bağlamadan önce e, size diyot bağlantısını anlatmak istiyorum. Çünkü e, diyot bu tarz e, basınç kilitlerde e, veya elektronik kilitlerde e, önemli bir unsurdur. Eğer diyot kullanmazsak bu akımın cihaza tekrardan dönüp cihaza zarar vermesine veya cihazın kapanıp açılmasına e, yol açabilir. Kilit bağlantısı için de, diyot bağlantısı için de diyotumuzun ucunda çizgili kısım vardır. E, bu diyotumuz bir N dört bin bir diyotudur. E, çizgili kısma adaptörden gelen artı ucumuzu bağlıyoruz. Yani bu şekilde artı ucu sarıyoruz. Çizgisiz tarafa da eksi ucumuzu bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bu diyotumuzu tabi geriden biraz kesip direkt kilide girişini yapabiliriz. Kilit tarafında artı eksi önemli değil. İstediğiniz tarafa artısını veya eksisini bağlayabiliriz.
Evet, bu şekilde diyotumuzu bağlamış olduk. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken işlem adaptörümüzün artı eksisiyle kullanacağımız cihazı bağlamak. Cihazın artısını eksisini birbirine bağlıyoruz. Evet, cihazımızın artı eksisini bağladık ve cihazımıza enerjiyi vermiş olduk. Şimdi e, şu an kullanacağımız cihaz, kilit e, açık devre çalışan bir kilit. Yani normalde elektrik yokken kilitli, elektriği verdiğimiz zaman e, açık konuma geçecektir. Cihazlarda N O, N C veya COM uçları vardır. N O, N C ve COM. Bazı cihazlarda bu L U K N O, L U K N C, L U K COM diye de geçebilir. Ee, bu uçları kullanacağız. L U K N O normalde açık devredir. Yani şu an bu kilidimizde kullanacağımız açık devre. Bunun bağlantısını da cihazın artısını veya eksisini e, direkt gönderiyoruz. Ben burada cihazın eksisini direkt göndereceğim. Cihazın eksisini kilidimizin eksisine bağladık. Kilidimize giden artı ucu da cihazımızda N O'ya bağlıyoruz. Cihazımızın komuyla da adaptörün artısını birleştiriyoruz. Şu an kilitli konumda. Cihazımıza şifresini girdiğimiz zaman veya kartını girdiğimiz zaman kilidimizi açacaktır. Tetik süresi boyunca kilit açık kalacaktır.
Kapalı devre çalışan cihazlarımızda e, bu cam kilit olabilir veya başka bir kapalı devrede çalışan e, cihazımız olabilir. Bunda ise bağlantı şeklimiz adaptörün yine aslında diğeriyle aynı, fakat burada sadece N O yerine veya L U K N O yerine e, L U K N C'yi kullanıyoruz. Burada ben yine artıyı direkt bağlıyorum. Adaptörden gelen artıyı, kilidin artısını ve cihazın artısını birbirine bağlıyorum. Adaptörün eksisi ve N C ucumuzu birleştiriyorum. Ve kom ucumuzu da boşta kalan eksiyle birleştiriyorum. Şu an kilidimize elektrik geldi. Herhangi bir şifreyle veya kartla geçiş yaptığımızda yine tetik süresi kadar kilidimizi açık bırakacaktır. Buton bağlantısı ise cihazlarda buton çıkışı vardır. Ee, bu aslında butonun mantığı bu iki kablonun birbirine değmesiyle tetik vermesidir. Butonları da buton girişlerine bağlayıp işlem yapabiliriz.